on numara formülüne hoş geldiniz. on numara çekilişinde çıkan rakamlar iki, altı, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, otuz, otuz bir, kırk bir, kırk sekiz, elli iki, elli yedi, altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş dokuz. Bunun içinde yine on iki tane rakam karışık şekilde yine bilmişik, onu gösterelim. iki, on dört, on bir, on iki, yirmi iki, yirmi altı, otuz bir, kırk bir, elli iki, yetmiş dokuz, yetmiş altı ve yetmiş beş. Bakın on bir, yirmi altı, kırk bir ve yetmiş altı. dört tane sayı burada bilmişik. Kaçan rakamlara bakalım. Bakın otuz iki yazdık. otuz bir çıktı zaten. otuz bir çıktı. elli dört sayısı yazmıştık. En yakın yine elli iki. Bakın burada gördüğünüz gibi. Burada da kaçmış gördüğünüz gibi. altmış bir yazdık. En yakın rakamlara bakalım. altmış beş var, altmış yedi var. Buradaki yakın rakam herhangi bir rakam yok. yetmiş iki, yetmiş beş. üç rakamlar. üç rakamlar burada geri kaçmış gördüğünüz gibi. En yakın olarak. dört, altı var gördüğünüz gibi. Burada sayarsak sekiz. yirmilikten yirmi iki. iki sayıdan kaçmış gördüğünüz gibi. Burada en yakın olarak yine de dokuz en yakın olarak kaçmış yine de gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne. Bakın onuncu sıraya kadar yapıyoruz. onuncu sırada biten sayı yirmi altı sayısı. bir, bir daha iki. bir, bir daha iki. Bakın iki gördüğünüz gibi geçen de çıkmış gördüğünüz gibi. iki rakamını zaten ben yazmışım burada gördüğünüz gibi. Gelelim altı rakamına. beş, bir daha altı. beş, bir daha altı. Bakın böyle çapraz denk gelmiş. altı sayısı gördüğünüz gibi şifrenin içinde zaten var.
Gelelim on bir rakamına. on dörtten üç. Bakın on dörtten üç çıkınca on bir. Böyle mesela çapraz denk gelmiş. on bir sayısını burada yazmışık zaten. Gelelim on iki sayısına. on dörtten iki. on dörtten iki. Çıkınca on iki sayısı. on iki sayısını da burada yazmışık zaten. Gelelim on beş sayısına. on dört, bir daha on beş. on dört, bir daha on beş. Böyle de denk geliyor. Böyle de denk geliyor. Her taraftan on beş rakamı çakıyor. on dört sayısını zaten burada yazmışık. on beş sayısını da yaptık. Gelelim burada on altı sayısına. on dört, iki daha on altı. on dört, iki daha on altı. Bu şekil on altı sayısı denk gelmiş. Gelelim on sekiz rakamına. yirmiden iki. Bakın yirmiden iki çıkınca on sekiz sayısı kalmış oluyor. Gelelim burada yirmi iki rakamına. yirmi iki daha yirmi iki. yirmi iki daha yirmi iki. yirmi bir ile de biri de toplasanız yine yirmi iki. Gelelim yirmi altı sayısına. yirmi bir, beş daha yirmi altı. yirmi bir, beş daha yirmi altı. yirmi, altı daha da yirmi altı. Bakın böyle bile denk geliyor. İşte on iki tane sayıyı yine de karışık şekilde bilmiştik. Biz demiştik ki bunun içinden yine oynadığımız sayıların içindeki sayılardan oynamanızı önermiştik. Yani bunun içindeki sayılardan kolon oluşturmanızı önermiştik. Bunun içinde demiştik sizlere on, on bir tane, on iki tane, bazen on dört, on beş tane sayı zaten çıkıyor demiştik bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane rakam gördüğünüz gibi içinde zaten yazmışık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli yüzde yüzü tutmuş. Birinci sayıya dokuz ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam çıkmış. İkinci sıraya sekiz ile rakam koymayın demiştik. altı ile rakam çıkmış. Üçüncü sıraya beş ile rakam koymayın demiştik. bir ile rakam çıkmış. Dördüncü sıraya altı ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam çıkmış. Beşinci sıraya sıfır ile rakam yazmayın demiştik. dört ile rakam çıkmış. Altıncı sayıya dokuz ile rakam yazmayın demiştik. beş ile rakam çıkmış. Son sayıya sıfır ile rakam yazmayın demiştik. altı ile rakam denk gelmiş. Dokuzuncu sıraya beş ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam denk gelmiş. Sekizinci sıraya altı ile rakam yazmayın demiştik. sekiz ile rakam denk gelmiş. on, dokuz, sekiz, yedinci rakama üç ile rakam yazmayın demiştik. altı ile rakam denk gelmiş gördüğünüz gibi. Bakın yazmayın şekli tam yüzde yüz bakın. Bir tane bile hata yok gördüğünüz gibi. onuncu sıraya kadar hiçbir hata yok. Şimdi bu rakamlarla ilgili rakamlar, bakın bu rakamlarla ilgili rakamlar Tam kaç tane çıkmış bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane bu rakamlarla ilk rakamlar denk gelmiş. Bir tane üçlükten bile, bakın üçlük sayıdan bir tane bile yok. Ne üç var, ne on üç var, ne yirmi üç var, ne otuz üç var, ne kırk üç var, ne elli üç, ne altmış üç, ne de yetmiş üç. Bu kadar tesadüf mü olur? Üçlü numaralardan hiç bir tane koymamış. dokuz ile rakam yetmiş dokuz çıkmış gördüğünüz. sekiz ile rakam on sekiz çıkmış. beş ile rakam on beş çıkmış. altı ile rakam altı çıkmış. sıfır ile rakam otuz çıktı. dokuz ile rakam bir daha çıkmamış. Bir tane çıkmıştı zaten. üç ile rakam hiç çıkmadı. altı ile rakam on altı çıktı. beş ile rakam da yetmiş beş. sıfır ile rakamdan bir daha da çıkmamış. Sadece bir tane çıkmış gördüğünüz gibi. Şimdi sistem şekillerine bakalım. Bakın bu sistem türüne bakalım. birden, ondan, yirmiden, yirmi birden, otuzdan, kırktan, elliden, altmıştan, yetmişten çıktı. Bu sistem türü tam dokuz denk gelmiş. Bu sistem türüne bakalım. iki tane küçük rakam. iki tane onluktan, iki tane yirmilikten, iki tane otuzluktan ve iki tane kırklıktan. Bu sistem türü de tam on denk gelmiş arkadaşlar. Gelelim şimdi bu sistem türüne. bir, iki tane küçük rakam var sadece burada. Bu sistem türünden iki tane. iki tane üç, dört, yirmilikten var. beş, altı, yedi, sekiz ve yetmişlikten de olduğu için dokuz tane. üç tane küçük rakam yok. üç tane küçük rakam olsa bu da on, on olacak. Gelelim buraya. birden, ondan, on birden, on iki tane. bir, iki, üç tane, dört tane, beş tane, altı tane zaten neredeyse onluk var bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmiliklere bakalım. bir, iki tane. O zaman iki tane olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yedi, sekiz ve bu da dokuzda kalmış oluyor. kırklıktan ve ellilikten de rakam zaten var. Bu sistem türü de dokuz denk gelmiş. Şimdi dediğimiz orta rakamlardan bakalım birer ikişer sayı ne türlü geri ileri çıkartmış. altı ne yapmış? Bakın beş. Bir sayı ileri. Onluktan bir sayı ileri. on beş kendi sayısı var. yirmi iki. iki sayı ileri. yirmi altı. Bir sayı ileri. otuz beş.
otuz beşten dört sayı. Bunu saymıyoruz. kırk beş en yakın kırk sekiz üç rakam. elli beş, elli yedi iki sayı ileri. altmış beş aynısı var. yetmiş beş aynısı var. Gördüğünüz gibi dokuz tane rakam çok yakın olarak gördüğünüz gibi. Sadece otuz beş sayısından otuz ve otuz bir var. Diğer rakamlar gördüğünüz gibi hep geri ileri aynı. Bazı rakamlar bakın. beş, altı gördüğünüz gibi. on, on bir, on beş zaten var. yirmi, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı. Burayı saymıyoruz. kırk beş en yakın kırk sekiz üç rakam. elli beş, elli yedi iki rakam ileri. altmış beş kendi rakamı var. yetmiş beş kendi rakamı var. Gördüğünüz gibi bakın en uygun sistem zaten bu. Zaten biz de hep bu sistemden yapıyorduk. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzde de arkadaşlar tüm sistem şekillerine göre yaptık. Buradaki tüm sistem şekillerine göre yaptık yani. Sadece burası hariç. Bu sistemden çarpmadık. Bu sistemden yaptık yine. Ve buradaki beş sistemi yaptık. Buradaki sistemi yapmadık. Çıkardığımız sayılar bir, on, yirmi bir, yirmi üç, otuz, kırk bir, elli iki, altmış bir, yetmiş iki, seksen, iki, sekiz, on bir, on üç, yirmi dört, yirmi beş, otuz bir, otuz üç, kırk iki, kırk altı, beş, altı, yedi, on dört, on yedi, yirmi, otuz beş, kırk üç, elli dört, altmış iki, dört, on iki, on beş, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi yedi, otuz altı, kırk yedi, elli bir, üç, on bir, on yedi, on sekiz, yirmi dokuz, otuz iki, otuz yedi, otuz dokuz, kırk beş ve elli üç rakamları çıkardık. Ve buradaki yazmayın şekline göre yaptık. Yine bu rakamlarla ilgili rakamlarda yine yaparak da yapmanızı öneriyoruz. Yine yedi tane sekiz tane çıkıyor. Bazen on tane bile çıkıyor. Ama bu rakamlarla ilgili rakam yaparken yazmayın şeklini bozmayacak şekilde bakın. Gördüğünüz gibi geçenki şeyinde on tanesi de yazmayın şekli yüzde yüzü tutmuştu. Ve burada dediğimiz gibi beş rakamı aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları yine birer, ikişer, üçer sayı geri ileri doğru oynayın. Bakın gördüğünüz gibi orada dokuz çok yakın kaçmıştı oynadığımız rakamlarda. Ve dediğimiz gibi bunun içinde yine illaki on tane rakam çıkacaktır. Bunun içinden de bir buradan, birini buradan, birini buradan böyle karışık şekilde de bir yine kolon oluşturmaya çalış. Ama bu sayıların içinden her yerinden bir kolon yapacaksan yine bu sayıların içinden karışık şekilde her sayıdan birer tane buradan karışık olarak bir onlu daha oluştur ama bu sayıların içinden. Ve bir daha dediğimizde de beş tane rakamı yine aynı bırakmak şartıyla ve diğer beş rakamı da bunun içindeki rakamlarla oluşturarak yapmanızı öneriyoruz. Bir daha oynadığınızda dedim ki buradaki beş tane rakamı aynı bırak. Diğer beş rakamı bunun içindeki rakamlarla oynamanızı tavsiye ediyoruz. Ve dediğimiz gibi buradaki sistem türlerine göre yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Pazartesi günü on numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.